Gitti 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 zınk diye böyle şu köşedeki demir var ya, oraya kafayı vurdu böyle. O zınk sesini duydum ama. Abi girdim buraya. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on, sezon on iki Dünya Nasus birincisi. Bugün yüz yetmiş dört K hatta yüz yetmiş beş K Riven'a karşı oynayacağız. Elmas bir, elmas bir, herkes elmas bir sanırsam. Şöyle bakalım. Elmas iki, elmas bir, elmas bir. Ortalama elmas bir bir elodayız. Benim hesabım şöyle göstereyim. yüzde yetmiş bir kazanma oranım var. Elmas dört yapmıştım. Hatta bunu videoda elmas dört yaptım hatırlarsanız. Şöyle takımlara bakalım. yüzde elli yedi kazanma oranı, Evelynn sıralaması var, ona bir bakalım. Elmas bir, elmas iki, elmas bir. Bunun da yüzde elli altı kazanma oranı var. Evelynn dokuzuncusu var takımımızda. Ama ne zaman bana böyle sıralamalı birisi gelse kaybediyoruz. Oo, Riven'ın seri maçı. Ona bir kaybettirdik ya. Elmas bir, yüzde elli yedi kazanma oranı. Elmas iki, elmas bir. Bu arkadaşın da son seri maçı. Onun da Senna sıralaması var. Hemen bakalım. Senna on dördüncüsü. Oyuna geçiş yaptık, hemen geldim orman girişimi koruyorum. Sizin de bunu yapmanız lazım. Aslında şuraya bir totem atsak ya da Syndra orayı tutsa güzel olabilirdi. Dokuma zırhın yanına dört tane pot aldım. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Artık Nasus'ta bu ürünleri ve bu eşyaları kullanıyorum. Bakın, ilah sindiren, mana veren, ölümün dansı, gargoyle, Sterak. Bazı oyunlarda ilah sindirenden sonra hemen gargoyle alıyoruz. Onu nasıl yaptığımı anlatacağım. Evet, invade'de gelmişler. Takıma da şöyle yazdım. Invade gelebilirler, dikkat. Toksiklik yapanı direkt mute'luyorum. Sizin de kesinlikle bu tavırda olmanız lazım. Birisi boş ping atıyor ya da küfürler yağdırıyor, bir şeyler yapıyor. Hemen buradan sustur kardeşim. Çok kolay. Kendini tilt etmene gerek yok. Burada keşke minyonları tutsaydım. Riven aa gelmiş bile. Tamamdır. Şimdi Riven kardeşimiz oyun başına inanılmaz güçlü bir karakter. Bakın seksen üç A D'si var. Pasifinden de A D kazandığı için yüz A D'si falan oluyor. Q otomatik saldırı, Q otomatik saldırı, Q otomatik saldırı yaparak sizi mahvedebilir. Hiç yaklaşma. Minyon geliyorsa al böyle ama öldük şu an. Bayağı canımız gidecek. Ha, gitmedi, güzel. Riven kötü oynadı. Karşımızdaki Elmas bir, yüz yetmiş beş K Riven olan bir Riven ve illaki oynamayı biliyordur hani o kadar Riven'ı varsa. Size dün yaşadığım çok komik bir anıdan bahsedeceğim. Yeni yıla gireceğiz. Dün Sherlock'u çişe çıkardım. Hemen bizim evin önünde bir tane park var. Parkta önümde bir tane kız sallana sallana yürüyor böyle. Direkt dedim herhalde sarhoş. Bayağı içmiş falan. Sonradan arkam dönük. Sherlock birden havlamaya başladı. Böyle hav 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 diye böyle havlamaya başladı. Bir baktım kız karanlık çamurun içine düşmüş. Etek falan giymiş böyle, direkt her yeri çamur olmuş. Ben de insanlık namına gidip bir yardımcı olmak istedim. Gittim böyle hafiften koşarcasına. Sherlock halen havlamaya devam ediyor tabii. Aa, büyük minyonu kaçırdık. Olay anlatırken işte oynanmıyor. Riven mı kaçırttı acaba? Gittim kızın yanına, yardımcı olabilir miyim dedim. Ya it ya. Bak aynen bu ses tonu bak, yemin ediyorum. Ya it ya, sapık mısın nesin yaptı böyle. Kusura bakmayın dedim. Bak direkt bu ses tonuyla ciddi bir şekilde kusura bakmayın dedim. Sonra şey dedi. Şaka şaka gel hadi gel dedi. Köpeğin ne tatlıymış yaptı böyle. Ben de şöyle bir kafamı salladım. Dedim insanlık namına yardımcı olayım. Çünkü gerçekten o kadar...
Öldüreceğim seni Riven. Bir laf anlattırmıyorsun. O kadar uçmuş ki yani gece gece Allah göstermesin garip garip tipler karşısına çıkabilir. Sonra kolunuza girebilir miyim falan yaptım. Girdim. Eviniz ne tarafta dedim. Anlattı falan. Gitmeye başladık. Yolda birazcık sohbet ettik. Tabi bu uçmuş böyle bana garip garip şeyler anlatıyor. Bayağı anlamsız şeyler anlatıyor bir de. Bu büyük minyonu almam lazım. Bir tane daha pot bastım. Bakın canım her zaman full'e yakın. Asla canımın düşmesine izin vermeyeceğim. Böyle bir yavaşlattık. Büyük minyonumuzu aldık. Olayın sonuna geleyim abi. Evinin önüne geldik, şey dedi bana. Tamam yeter ya dedi, ben çıkarım eve yaptı böyle. Emin misin dedim, bak yürüyemiyorsun falan yaptım. Yürürüm yürürüm dedi. Apartmanın tam girişi böyle demir kapı. Yani nasıl desem. Şey düşünün, bu kameranın çerçevesi gibi düşünün böyle. Kapı açık, gitti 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 zınk diye böyle şu köşedeki demir var ya, oraya kafayı vurdu böyle. O zınk sesini duydum ama. Ya bu Riven bir farm yaptırmıyor bana. Bak arkadaşlar cidden olmuyor. Sonra ben gülsem mi şey yapsam mı böyle kaldım öyle. Sonra koştum kıza, yardımcı oldum yine. Kaldırdım yerden falan. Bir de hani kafayı vurdu ya böyle geri geri şey yaptı. Yere düştü. Elleriyle böyle arkadan tuttu. Ne güzel betimliyorum ya. Sonra kaldırdım işte, ben seni eve bırakayım ya yaptım. Koluna girdim tekrardan. Bu sefer söylemeden hani tutabilir miyim falan demeden direkt tuttum kaldırdım. Kapısına kadar götürdüm. Ev arkadaşı da şey yaptı böyle. Ya dedi çok teşekkür ederiz falan filan yaptı. Gelin kahve içelim falan. Harikasın Evelynn. Ama büyük minyonu kaçırdım. Buradan bir mana alacağım. Mana bait yapalım. Bak mana bait'ini yedi. Güzel. Flash'ını aldık mana bait sayesinde. Minyonları tutmasına izin vermeyeceğim. Bir hızlı base atalım. Teleportumuz var zaten. otuz bir milyona otuz sekiz milyon. Ne diyordum en son? Kahve içelim falan filan yaptı böyle. Ben de normalde şey yaparım hani. Yok falan demem arkadaşlar ama o gün bir tane video editliyordum. Yarım kalmıştı, bayağı yetiştirmem lazımdı. Sonra içelim falan yaptım böyle. Sonra o zaman dedi ben size telefon numaramı vereyim yaptı. Ben de okey dedim. Sonra eve geçtim falan öyle. Çok detaylı versiyonunu anlatamadım ama olay bundan ibaret. Sonrasında yazdım mı abi diyebilirsiniz. Yazmadım arkadaşlar. Onlar yazarsa döneriz. Tamam abartmayalım. Tanrıçanın gözyaşı, pırıltı, uzun kılıç aldım. Canımın inmesine izin verirsem Riven bir anda tek combo ile beni öldürecektir. Çok yaklaşmayacağım. Bir yandan da sizin vurmanız lazım bu arada. Oğlum kuleden çok hasar yiyorsun Riven. Potumu bastım. Burada dive mi yiyeceğiz? Abi arkadan Kindred gelecek diye korkuyorum şu an. Aynen aynen C T R L altı yap aynen. Bir anda döner mi bana?
Oğlum level mi atladı? Gidip bir orman meyvesi alalım. Hiçbir türlü base atmadım. Kindred'ı da botta gördüğüm için buradan şöyle bir devam edeceğim. Vadiyi alacağım. Bence burada totemi yoktur ya. Base attığımı düşünüp o yüzden buraya gelmiyor. Güzel kandırdık aslında. Buradan da bir stack alırsam harika olur. üç yüz altın üzerine on iki stack. Tekrardan lane'ime gidiyorum. Sonradan bu vadiyi çok güzel kullanacağım. Ha bu arada video hoşunuza giderse lütfen like bırakmayı unutmayın. Bu sayede video önerilir. Ben de daha çok nasus çekerim. Güzelce hasarımı verdim. Birazcık daha vurmaya çalış... Fla... Ne? Adam sıçrattı, gördünüz mü? Aa, adamın sıçrasını pinglemişler. Zorlamayalım. Yani keseceğim ama bu Ignite çok O P bir spell olduğu için adamı öldüremiyorum. Bir base atalım, tekrardan gelelim. Garfield'ın savaş çekici, bir tane yakut kristal aldım. Kuleye bir def pingi atalım. Evet, bayağı bir kule altını verdim. Çok güzel ölmedim ya. Gerektiğinde ormancınızdan böyle yardım isteyin. Ama gerektiğinde yani. Buradan bir Ignite aldım ben de. Vadiyi açıp kuleyi bir anda teklemem lazım. Şu minyonları biraz daha hızlı itersem yapacağım. Böyle vadiyi bırakalım. Girmek isterse öldürürüm. Ignite'ım var. Artık ilah sindiren paramız da var. Teleportumuz da var. Base atıp geleceğiz. Geldiğimizde keseceğiz. Abo bir canı var. Aldım bunu. Ayakkabıyı da aldım. Teleportumu attım. Bir tane totem, bir tane uzak görüş. Bu totemi arkaya bırakacağım. Kassadin öldü. Birazcık stack kasmaya odaklanmam lazım. Ha bu arada böyle garip hikayeler olunca anlatayım mı? Yoruma yazın. Çünkü benim başıma çok geliyor. Ne yapıyor bu? Şuna ping atalım. Riven geliyor. Kindred yine botta. Mesela şu anda bu adam toksiklik yapmaya başladı. Hemen mute'ladım. Bakın küfür etti. Kassadin'e oynayabiliriz. Midimiz çok geri kalmış. Geliyorum, ping atacağım. on bir level oldu şansıma. Öldü.
Ama Syndra ya. Arkadaşlar tüm takımı susturdum. Adam jungle main olduğunu söylüyor ama Ignite Syndra oynuyor. Ya madem jungle main'sin abicim, teleportunu alırsın. Sakin sakin oynarsın. Böyle bir yavaşlatsam. Kassadin'e mi güveniyor? Güzel hasar atıyoruz ha. Ben yine bir vadiye gideyim. Buradan sıçra aldım. İkinci defa alırken büyük ihtimalle rakip gelebiliyor. Mesela Kindred bana gelecek birazdan. Aldık. Ay ultiye veremedim. Abi ultiye vermek yerine E'ye verdim. Burada olan olayı anlatayım size. Syndra ittirdiği için tüm rakip üzerine çekti. Sonrasında adamlar da bir anda bana geldi. Birazcık stack kasmaya odaklanalım. Tekle onu. Tamam, sinir olmayacağım. Taşıyacağım ben bu oyunu. Bayağı bir minyon fark yemişim. Sırf Hydra aldığı için bayağı bir minyon yapabiliyor oradan. Adamları bot lane'i çok iyi durumda. Kassadin iyi durumda. Yani rahat on altı level olur. Hepsi iyi durumda. Bir tek Riven iyi durumda değil. Ve bir teleporta attım. Sırf minyonları almak için teleporta attım. O nasıl bir ultiydi öyle? Base atalım. Ya buraya kazandıracağım diye top lane'i kaybettik. Üzücü. Kargo ile başlıyorum. Buradan bir arındır aldım. İyi, vadiyi güzel kullandı. Geri ping atıyorum sürekli. Çünkü burayı yaracağım. Geri. İyi, vadi bir tane daha kafa attı. Kassadin kasılmaya devam ediyor.
Aleti bassam mı ya? Bastım aleti. on bir on, on beş iki, üç üç altı, bir iki on beş. Çok zor bir oyun. Gargoyle bitti. Bir tane daha zırh eşyası alabiliyor muyum? Alamıyorum. İlerleyelim. Şu an takımla oynamam lazım. Oha, baron alıyorlar. Yok, olmuyor abi. Dizgin sizi şu an kullanmayacağım. Teleport atıp sonrasında kullanacağım. Kindred neymiş ya böyle? Son fight'ı çok kötü oynadım ama ya. Bir teleport atsam. Aa, bir adam önümüzde base attı ya. Takıma biter yazdım. O nasıl tutuyor? Öldü. Helal. Vallahi bir tane kulemiz kaldı. Harikasın lan Evelynn. Arkadan gidiyorum.
Abi bana saydırıyor adam. Bunları bir ben görüyorum ya. Şu minyonları görmesem oyun bitecek. Oha, Riven üçledi. Takım base'e kapanması lazım. Israrla söylüyorum bunu. Tahmin edemedim mi hasarımı? Burada biri var. Aa, base skill'imi attım, adam base attı ya. Böyle bir anatemaya başladım. Ama dedim ki beyler inhibitörü bekleyin yoksa backdoor yiyeceğiz. Geliyorum, ping'i attım. Abi girdim buraya. Vallahi backdoor yiyebiliriz halen. Oh be. Gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. Ufaktan da sonuna geldik. Oh, Elmas bir Elo'da bu şekilde oyunun sonuna geldik. Lütfen like atmayı unutmayın. dört bin like'da buna benzer bir video gelecek. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Şimdiden söyleyeyim, diğerleri kadar vurabildiğimi sanmıyorum. Evelynn'e Honor'unu attım. Takım çok kötü başlamıştı hatırlarsanız. Yani bu takımla kazanmamız mümkün değildi. Artı yirmi dokuz L P geldi. Artı yirmi dokuz nedir? Nasus ile S kazandık. sekiz üç dört oynayıp on beş bin altı yüz on altın oyundaki neredeyse en yüksek Üçüncü altını kasmışım. Hasar tablosuna geldiğimizde takımımız kocaman bir gökdeleni dikmiş. Kulelere toplam hasarda on dört binle kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Benim amacım bu arkadaşlar. Kule yıkmak. Bakın taptaki kuleleri yıktım. Mid'dekileri yıktım. Adamın Nexus kulesini yıktım. Bana göre zaten oyunu kazandıran da budur. Harika bir videoydu. Bakın Kassadin çok kasılmıştı oyun başına. Kindred zaten uçmuş gidiyordu. Riven gerideydi. Şu ikisi de çok kasılmıştı yani dengeli skorları vardı. Renata fidliyordu. Draven fidliyordu. Syndra zaten çok kötüydü. Evelynn de bir ara fidliyordu. Sonradan bir anda kendine döndü. Kasıldı falan filan. Benim gözümde Evelynn çok güzel oynadı. Video işine yaradıysa, hoşuna gittiyse, ben buna benzer daha çok video istiyorum diyorsan ve bizi YouTube'un algoritmasına sokmak istiyorsan like atıp abone olmayı unutma. yüz bin abone hedefim var. Lütfen destekle beni. Gerçekten içimden gelerek söylüyorum. Böyle bir Shorts kanalımız var. Oraya da beklerim. T A V B Shorts üzerinden bulabilirsiniz. Şu an ekrana da koymuşumdur. yüz kırk bir bin izlenmiş bakın. yüz dokuz bin izlenmiş falan. Böyle bir TikTok kanalımız var. Buraya da düzenli içerik üretiyorum. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.